Hepsi sizin oluyor. O zaman bunlar benim olsun.
Dur, atma öyle.
Ha. Çektin mi?
Çekmedim ama.
Allah Allah ya. Çek. Bir daha çekeceğiz.
Annem ve babam. Babam o zaman. Ne yaptın Sümeyye? Yok, bir şey yapmadım. Yok.
Oradan gözüküyor mu?
Keşke ya. Şöyle yapayım.
Deminki yerden bak, deminki yerden bak. Ha? Bak bakayım orada. Ha? Eşimle 2006 yılında evlendik. Yaklaşık 13-14 sene çeşitli tıbbi denemelerimize rağmen, tedavilere rağmen biyolojik çocuğumuz olmadı. Koruyucu aile birime başvuruda bulunduk. Biz giderken bir tane çocuk için gitmiştik. Allah bize 3 tane çocuk nasip etti. Çok değişik bir duygu. Şunu tüm samimiyetimle söyleyeyim. Bizim bir aile büyüğümüz, dostumuz vardı. Kendilerinin de çocuğu olmamıştı. Yaşları bayağı büyüktü. Yaklaşık 70-80 yaşlarında. Bana sürekli derdi, yeğenim bir tane evlatlık alın, işte koruyucu aile olun. Çok iyi bir şey. Onların kendisi almıştı. Sürekli nasihatta bulunurdu. Ama ben içimden bir türlü kabul edemedim bunu. Yani ben yapamam derdim. Şimdi çocuklar geldikten sonra kendisi de rahmetli oldu bu arada. Şimdi o abiye minnetle, rahmetle anıyorum. Ne kadar doğru söylemiş. Tabii yaşamış bir tecrübe. İnanın herhalde çocuklar kendi biyolojik çocuklarım olsa ancak bu kadar sevebilirdim diye düşünüyorum. Çok monoton bir hayatımız vardı. Ama çocuklar geldikten sonra evin işte yani klasik bir söylem olacak ama gerçekten evin neşesi geldi. Bereketi geldi. Şimdi zaten sürekli akşama kadar sürekli telefonla arıyorlar zaten. Baba neredesin, baba neredesin? Gelirken de akşam zile bastığım zaman merdivenden koşarak beni karşılamaya geliyorlar. Hepsi patır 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 merdivenlerden. Ben de özellikle anahtarım olduğu halde anahtarı açıp gelmiyorum. Zile basmak istiyorum. O çocukların o gelişini yaşamak istiyorum. Nasıl kendi çocuğuna nasıl bakman gerekiyorsa bu çocuklara da öyle bakmamız gerekiyor. Biz o konuda hiçbir zorluk yaşamadık. Sağ olsun sosyal hizmetler birimi de zaten elinden geleni yapıyor. Ben hani imkanı, şartları tutan herkesin koruyucu aile olmasını istiyorum.
Ne kadar işte bir çocuğun sevilmeye ihtiyacı varsa bizim de sevgiyi vermemize ihtiyacımız vardı. O yüzden orada çok mutlu olduk çocukları görünce. Çok fazla değişik oldu. Bir kere monoton hayattan çıktık. Daha güzel, daha eğlenceli bir hayatımız oldu. Sosyal aktivitelerimiz oldu. Bir de bir yaşama amacınız oluyor. Yani çocuktan önce herhangi bir yaşama amacınız, bir hedefiniz yok. Ama şu anda bir amacımız var, bir hedefimiz var. İnşallah biz de başarırız bunları da. Çok yoğun geçiyor 3 tane olduğu için. Mesela yaz tatili olmasına rağmen ödevlerimiz var. Ödevlerimizi yapıyoruz. Oyunlar oynuyoruz. İşte zaman bazen parka çıkıyoruz. İşte ev düzeni mesela odalarımızı toplamamız, sofra hazırlığında yardım etmeleri, bunları birlikte yapıyoruz. Daha önce 2+1 bir evde yaşıyorduk. Biraz daha şehir merkezinde ve sokakları daha dardı oranın. Çocukların oynama alanı yoktu orada. Biz çocukların rahat etmesi için böyle hem evi genişletelim, hem çocukların oynayacağı bir oyun alanı olsun istedik. Böylece o şehir merkezindeki evi satıp biraz daha kenar bir mahalleden, yani önünde bahçeli, daha geniş bir eve taşındık. Çok güzel hayallerim var şu anda. İlk önce güzel bir eğitim almalarını istiyorum. Güzel vatana, millete hayırlı evlat olsunlar istiyorum.
Ne yapacağım?
İç basamaklı oturalım.
Atacağım seni pencereden aşağı.
4, 6 rakamlarını birer kez kullanarak oluşturabilecek.